Serdal Altınay, altmış yaşındayım, İstanbul Kadıköy'de yaşıyorum. Daha önce dişlerimde her insanda olduğu gibi işte sürekli bakılması gereken, çok kullandığımız için dişlerimde sorunlarım vardı. Kaplama yaptırmıştım. O kaplamaları yılda bir kere yapıyorsunuz. Yılda bir kere ben de temizletmek için gittim. E sonra tabii ki akabinde diş bitti. E, doktor bey bana dedi ki buraya aş aşağı kısma bir tane diş koyalım biz dedi. Çünkü seyrek dedi gözüküyor. Görüntüsü hoş değil dedi. Ben de kabul ettim. Zaten her şey öyle başladı. Keşke kabul etmeseydim. Bir yıl boyunca antibiyotik kullandım. Tansiyonum yükseldi. Çok tedavi gördüm. Dilimde sorunlar oluştu. E, dişimde dişlerim gitti. yedi tane hiç e, sapasağlam dişlerim iltihap yüzünden gitti. Kemik erimesi oldu. Çok şey yaşadım. Doktor beyin söylediğini söylüyorum. Dişi fazla kestiğim için tedavi edemedim dedi. Olmadı dedi yani. Hep antibiyotik kullanmak zorunda kaldınız dedi. Ama ben bunları çekip size implant yapayım dedi bana. İmplant o zaman başladı ama tabii ki ben oraya artık güvenemezdim. Oradan başka bir doktora geçtim. Araştırıp üstelik benim çok kötü olduğunu söylediler. İki ay daha eğer doktora gelmeseydiniz damak bile size olmaz dediler. Orada da benim implantım eğri çakıldı. Eğri çakıldığı için de ben üç ay arayla hep dişçilere gittim. Diş doktorları hep benim dişimi temizledi. Yani orada da iltihap yaşadım. Sürekli iltihap, hep iltihapla karşılaştım. Sonra ben tabii ki orayı bıraktım. En sonunda ben aslında Murat Bey'in yanına geldim. Murat Hoca'yı biliyordum, tanıyordum. E, çünkü komşularımızdan gidenler vardı ve çok memnunlardı. Bana tavsiye ettiler. Ben zaten tavsiye üzerine geldim. İyi ki de gelmişim. Şükrediyorum, gerçekten şükrediyorum. Ben artık umudumu kesmiştim. Ağzımdan hatta yemeyeyim, <laughs> içmeyeyim. Yani ben sadece pipetle çorba içeyim. Yani ben o günleri yaşadığım için bana çok zor geldi. Ben bir yıl boyunca, bir buçuk yıl boyunca çok azap çektim, acı çektim. Gerçekten burası benim Murat Bey'in olduğu yer, diş, benim kurtuluşum oldu. Şu anda inanın bana diş yaptılar. Ben sanki var ya, benim ağzımdaki dişlerim benim doğum, doğumda ağzımda vardı. O kadar rahatım.
Gerçekten yeniden doğmuş gibi oldum. Çok memnunum. Ben daha tamamlanmadan, dişlerim tamamlanmadan ben buradan gittim ve bir daha gelmedim bir yıl boyunca. Çünkü çok memnun olduğum için. Benim ameliyatım çok steril oldu. Ben gerçekten daha önce gittiğim doktorlarda böyle bir steril ortam görmedim. E, tabii ki hepsi zor bir süreçti. Kolay değildi aşama aşama, yani yaşayan bilir. Ama sonuç güzel oldu. Çok güzel oldu. Gerçekten çok memnunum. Klinik zaten çok arkadaş gibi, çok sıcak bir hava var. Murat Bey kendisi de öyle, eşi de. Yani çalışanları bile öyle. Çok iyiler. Ben çok memnun kaldım buradan. Yani insanların bunu gerçekten analiz etmesini istiyorum. Diş sorunu olan insanlara gerçekten tavsiye ediyorum. Ben çektim, siz çekmeyin, Dentince Diş Polikliniğine gelin. Murat Bey başta olmak üzere bütün Dentince çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.